Evet sevgili arkadaşlar, söz öbeklerinde anlam uygulamasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle uygulamalara geçeceğiz. Bundan sonraki süreçte de bir sonraki videomuzda da inşallah sözcükte anlam ve söz öbeklerinde anlamla ilgili soruları göreceğiz, soruları çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim. Aşağıdaki atasözüne uygun anlam hangisidir? Bakalım. Çarık çarıkla, sarık sarıkla. Zaten çağrışım yapıyor. Çarık çarıkla, sarık sarıkla. Ne olabilir sevgili arkadaşlar? Kişi kendi düzeyindeki kimselerle arkadaş olur. Cins cinsi çeker misali. Hamala semeri yük değildir. Yük olmaz şeklinde de gelir. Ne demek sevgili arkadaşlar? Tabii öncelikle biraz düşünün. Ondan sonra devamını getirin sevgili arkadaşlar. İnsana kendi işi ağır gelmez. Evet. İnsanın geçimini sağladığı, sevdiği işi kendisine nedir arkadaşlar? Ağır gelmez, kendisine kolay gelir, severek yapar. Ağzın karnından büyük olmasın. Gücünün yetmeyeceği büyük işlere girişme. Büyük konuşma, işin gereğini yap demek. Ak gün ağartır, kara gün karartır. Mutlu bir yaşayış kişiyi dinç, şen ve iyimser kılar, iyimser yapar. Arı söğüdü akıllı öğüdü sever. Yani herkes işine yarayan şeyi benimser, kendisine uygun olanı seçer, işine geleni ne yapar arkadaşlar? Benimser, seçer. Ateşlemekle ağız yanmaz. Yani sözle eylem farklı anlama gelir demek. Eyleme dökmeden konuşmak zarar vermez, bir işe yaramaz demek, zarar vermez. Bakan yemez, kapan yer. Yani sözünü eden değil, işin gereğini yapan ne eder arkadaşlar? İstediğini alır. İstediğini bakarak elde edemezsin. Onun için harekete geç demektir. Evet, dağ adamı hasta eder sağ adamı. Yani anlayışsız insana, görgüsüz insana, cahil insana laf anlatmak zordur. İnsanı yorar demektir. Görgüsüz kişiye söz anlatmak oldukça güçtür, çok güçtür demektir arkadaşlar. Aşağıdaki deyimin anlamı nedir? Dara getirmek deyiminin anlamı sevgili arkadaşlar, aceleye getirmek, gerekli zamanı ayıramamak. Peki ensesi kalın ne demek? Ensesi kalın, yani gücü kuvveti yerinde, çevresi olan anlamında. Parası çok, varlıklı sözü geçen kimse. Ağzına bir parmak bal çalmak, yani amacına ulaşmak için tatlı sözle işini yaptırmak. Umut vererek ikna etmek, istediğini yaptırmak anlamına geliyor arkadaşlar. Göz hapsine almak, yani gözetlemek, bu anlam önemli. Kişiden bakışlarını ayıramamak, tüm yönleriyle takip etmek anlamına geliyor arkadaşlar. Zaten söylenince anlam da ortaya çıkıyor. Çağrışım kolaylıkla geliyor arkadaşlar. Deyimler biliyorsunuz toplumun ortak malı arkadaşlar. Durum belirtir. Hüsnü kuruntu. Hüsn sözcüğü arkadaşlar güzel demek. Güzel kuruntu. Kuruntu da zaten aslı astarı olmayan demek. O zaman anlam ne olur? Olmayacak bir şeyin olacağını sanma, hayal etme. Olacağını düşünme, olacağına kendini inandırma anlamı taşıyor sevgili arkadaşlar.
İpe un sermek. İpe un serilir mi? Yok. O zaman olmayacak bir şeyi oldurmaya çalışmak anlamı olabilir. Yani istenilen işi yapmamak için güçlük çıkarmak, bin dereden su getirmek, engel çıkarmak anlamına geliyor arkadaşlar. Kabuğuna çekilmek, insanlarla iletişimini koparmak anlamına geliyor arkadaşlar. Yani tek başına kalmak, dış dünyayla ilgisini kesmek, hiç kimseyle görüşmemek anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Varlık göstermek ne demek? Beğenilir bir iş yapmak, kendini kanıtlayacak, göze görünür bir görevini yerine getirmek, kendini göstermek anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, bunlar önemli. Deyim ve atasözleri en fazla kullanılan sorularda da daha farklı boyutlarını göreceğiz arkadaşlar. Bunları dikkatli bir şekilde inceleyin, ona göre gereğini yapın sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ikilemelerle devam ediyoruz. Aşağıdaki ikilemeler cümleye hangi anlamı katmıştır? İster istemez dediklerini kabul etti. Burada arkadaşlar ikileme hangisidir? İster istemez. Peki cümleye kattığı anlam nedir sevgili arkadaşlar? Kesinlik, mecburiyet anlamı katmıştır sevgili arkadaşlar. Toprak bölük bölük bölündü. Burada hangisi sevgili arkadaşlar? Bölük bölük nedir? Burada ikilemedir. Peki cümleye kattığı anlam nedir sevgili arkadaşlar? Güçlendirme, pekiştirme anlamı. Zaten ikilemeler genel anlamda genel olarak cümleye güçlendirme, pekiştirme anlamı katıyor. Ama sadece bu anlamı katmıyor. O yüzden bu uygulamayı veriyorum sevgili arkadaşlar. Ezbere gitmeyelim. Elini uzatıp koyunları teker teker yokladı. Burada teker teker nedir arkadaşlar? İkilemedir. Peki cümleye kattığı anlam nedir sevgili arkadaşlar? Sıralama anlamı katmış. Sabah sabah sesini yükseltme. Burada nedir arkadaşlar? İkileme olan sabah sabah. Ne anlamı? Zaten belirgin arkadaşlar. Zaman belirtme, serzeniş anlamı katmış. Devam edelim. Kimdi, neyin nesiydi? Burada nedir arkadaşlar? Neyin nesi? İkilemedir. Cümlede belirtili isim tamlaması olmuş ve yüklem olmuş. Soru anlamı katmış sevgili arkadaşlar. Peki artık evlen de çoluk çocuk sahibi ol. Ne demek arkadaşlar burada hangisi? Çoluk çocuk ikilemedir. Peki hangi anlamı katmış? Herkes gibi genelleme anlamı katmış arkadaşlar. Sayenizde üç beş kuruş kazanayım. Nedir arkadaşlar burada hangisi? üç beş. üç beş nedir burada? İkilemedir arkadaşlar. üç beş ikilemedir. Peki hangi anlamı katmış? Belirsizlik, yaklaşıklık anlamı katmış arkadaşlar. Gece gündüz onu sayıklıyordu. Burada hangisi arkadaşlar? İkileme olan gece gündüz sözcüğü. Zıt kelimelerle, zıt anlamlı kelimelerle oluşturulmuş. Anlamı süreklilik anlamı katmış arkadaşlar. Yani gece gündüz derken kelimeyi yerine koyduğumuzda sürekli onu sayıklıyordu anlamı çıkıyor. Sesin öyle yanık ki dağı taşı eritir. Burada hangisi arkadaşlar? Dağı taşı eritirdeki dağı taşı nedir arkadaşlar? İkilemedir. Peki hangi anlamı katmış cümleye? Dağı taşı ikilemesi abartma anlamı katmış arkadaşlar. Evet, Veysel Hoca ile Türkçe Edebiyat, içiniz olsun rahat, çabayla güzel olur hayat. Çalışın, çabalayın, başarıyı yakalayın, her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar.